Kolay gelsin Kadir abi.
Oo Ali, Nuri. Çocuklar benim acele çıkmam lazım. Yerime bir beş dakika bakar mısınız?
Tabii.
Abi bana bir ekmek.
Al bakalım. Para istemez. Olduğunda ödersin.
Abi bizim lokantaya acil dört tane ekmek. Yalnız yazdıracağım abi.
Lafım olur kardeşim. Olduğunda ödersin.
Üç ekmek sarar mısınız evladım?
Tabii amca.
Yok yok. İki olsun.
Ya lafım olur amca. Olduğunda ödersin.
Sağ ol oğlum.
Birader ne bu? Olduğunda ödersin oldu.
Ne haber çocuklar?
Gel Kadir abi gel. Bizim birader bütün ekmekleri dağıttı. Bir laf tutturmuş neymiş? Olduğunda öde.
Aferin Ali. Esnaflığı çok iyi öğrenmişsin. Esnaflık böyle bir şey Nuri. Bugün biz onlara, yarın başkası bize.
Esnafımızdan öğrendik, esnafımıza özel olduğunda öde kredisini hayata geçirdik. Kredinizi şimdi alın, bir yıl içinde olduğunda ödeyin. E tabii ki Akbank'lı KOBİ'de farklı.
Akbank'lı hep farklı.